Herkese merhabalar. Bugün Almanya'nın geleceğiyle ilgili önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Ne diye sorarsanız o da öğretmen açığı. Biliyorsunuz Almanya'da personel açığı diye bir gelenek oluştu. Özellikle koronadan sonra bütün sektörlerde personel eksikliği var. Okullardaki durum ise daha da içler acısı. Yayınlanan verilere göre şu anda okullarda kırk bin öğretmen açığı varmış. Bu ama daha iyi günlerimizmiş. iki bin otuz beş yılında bir milyon daha fazla öğrenci olacakmış ve beş yüz bin yeni öğretmene ihtiyaç duyulacakmış. Büyük ihtimalle şu anda öğretmen olarak görev yapan kişilerin birçoğu o tarihte emekli olmuş olacak. Almanya'nın bu konuda ciddi adımlar atması gerekiyor. Artık teşvikleri mi arttırırlar, maaşları mı yükseltirler, bir takım şeyleri mi kolaylaştırırlar onu bilmiyorum. Tabii bu durum Türkiye'den buraya gelmek isteyen, öğretmen olarak görev yapmak isteyen insanlar için de büyük bir fırsat olabilir. Ama tahminim Türkiye'den gelip burada öğretmen olarak görev yapmak pek de kolay değil. Bu konuda bilgisi, tecrübesi olan insanlar varsa lütfen yorumlarda yazsınlar. Öğretmen açığından hariç okulların birçoğunun yenilenmesi ve teknolojik olarak daha iyi hale getirilmesi de gerekiyor. Konu bence çok önemli, hem de hayati öneme sahip. Hani biz hep diyoruz ya eğitim şart diye. Hakikaten de bir toplumun temeli eğitimden geçiyor. Çocuklarımız geleceğimiz demek. Eğer ciddi adımlar atılmazsa iki bin otuz beşli yıllarda belki de çocuklarımıza eğitim verecek öğretmen bulamayabiliriz.